Tugi yollarda. Şu metro istasyonundayız. Adenauer Platz'tan biraz ileriye yürüyeceğim. Boş vakit var. Ben de kendimi şehre tanıtıyorum. Alışıyorum. Bakalım biraz ileride ne varmış. Dünyaca ünlü bir şey var orada. Orayı görmeye gidiyorum. Evet, o duraktan biraz ileriye gelince Schaubühne'ye çıkıyoruz. Dünyaca ünlü bir yer tabi. İçeri girip yalvarsam mı? Abi çaycı olayım <laughs> burada diye. Neyse, dün gece arkadaşım Tamer'le konuştuk. Boş vakit var, geldim burayı gördüm. Abi git gör tabi dedi. Şimdi de öğlen arkadaşım Serdar konuştuk. Oğlum git orada kafede bir çay iç dedi. Kahve iç dedi. Şimdi de onu yapacağım. Merhaba Schaubühne. <laughs> Evet, Schaubühne'nin kafesine gelmiş bulunmaktayım. Muhtemelen burada yetenekli insanlar var ama ben hiçbirini tanımıyorum. <laughs> Yalnız kahveye 7,5 avro verdim. İnceden kazıklanmış gibi hissediyorum ama Schaubühne'de kahve içiyorum diyeyim. Bakalım kahramanımız nerelere gidecek daha. Bakın burada adamlar durağın adını ne koymuşlar? Deutsche Oper. Yani <laughs> tuhaf. Burası da Deutsche Oper Berlin. Şimdi şu kapısı şurada. İçeri bir gireyim bakayım. Evet, burası Deutsche Oper'nin girişi. Şurada gişe var. İşte şurası gişe. Evet, bu akşam Uyuyan Güzel bale eseri varmış. Şimdilik bu kadar. Bakalım kahramanımız nereye gidecek şimdi. Evet, aynı cadde üzerinde Komisch Oper, Opera Komik var. Schiller Tiyatrosu. Yani abiler çok küçük bir alana 3 tane dünyaca tanınan tiyatro binası kondurmuşlar. Şurada Schiller Tiyatrosu yazıyor değil mi? Evet, bina bu. Çok yakına geldim. Evet, eğer yanlış bakmadıysam burada da bu akşam Güzel Helen sahnelenecek.
Evet. Tugi'nin bugünlük yürüyüşü gezisi bitti. Gari dönüş yoluna gideyim. Başka şeyler yapayım. Buraya da bir el sallayayım. Bye bye Schiller Tiyatrosu. Bye bye Komisch Oper. <laughs> Neyse. Ayrılalım gari.